Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç D yayınlarının hazırlamış olduğu çıkmış sorulara benzer denemelerinden iki bin on sekize benzer fizik A Y T denemesini çözüyoruz. Çok güzel sorular var, çok güzel tekrarlar yapacağız. Konu konu bu soruların neyle alakalı olduğunu söyleyeceğim. Umarım sizlere bir faydam dokunur. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, geldim birinci soruya. Demiş ki özdeş X, Y, Z sandıkları var. Hemen yazıyorum. Hepsinin kütlesine M diyeyim şu sandıkların. Yerçekimi ivmesinin on kabul edildiği ortamlarda yatay düzleme paralel esnemeyen iplerle şekildeki gibi sabit, özdeş ve ağırlıksız makaralar yardımıyla çekiliyor. X sandığı V bir ve V iki ağırlıklı tuğlalar kullanılarak, Y sandığı V bir ağırlıklı tuğla kullanılarak, Z ise F bir F iki kuvvetlerinin etkisiyle hareket ediliyor, ettiriliyor. X, Y, Z sandıklarının ivmesini istemiş benden. Burada sürtünme olmadığını kabul ederek devam edeceğim arkadaşlar. İvmemin de on olduğunu söylemiş ki burada tuğlalar var. Yani aslında yirmi Newton demek iki kilogram demek. on Newton demek bir kilogram demek. Buraya geliyorum, bu da bir kilogram. Fakat burada direkt kuvvet uygulanmış. Yani aslında bu soru şundan ibaret. Sen F net eşittir M A'yı yazabiliyor musun? Kuvvetin ne olduğunu, kütlenin ne olduğunu ayırt edebiliyor musun? Bizim için çok güzel bir dinamik sorusu olmuş. Öyleyse yazıyorum. Diyorum ki sistemde yirmi Newton buradan çekiyor, on Newton burada. Sürtünmenin de olmadığını düşünerek ya da en azından hepsinde eşit sürtünme uygulanacak şu yatay düzlemde diyebiliriz. Kütleler aynı eğer ki masalarda aynıysa. Ben direkt en basit mantıkla F netimi yazıyorum on Newton. Bu benim için toplam kütleyi değil mi? Sistemi hareket ettirdi ya. M artı üç çarpı A bir dedim. Tamamdır. Buraya geliyorum. Burada da on Newton var F netim. Başka bir kuvvet yok. Beni, bana engel olmaya çalışan. Başka bir kuvvet yok bana uygulanan. Kütlem, toplam kütlem M artı bir. O zaman A iki diyorum. Buraya geliyorum. Yine F netim on değil mi? Fakat burada toplam bir adet kütleden bahsediyoruz. Hal böyle olunca hepsinde F netin aynı değil mi? Kütle burada daha fazla, öyleyse ivmesi daha az. Burada kütlem daha az, ivmem daha fazla diye A üç büyüktür A iki, sonra da A bir, yani Z, Y, X diyerek kolaylıkla sadece dikkat gerektiren bir soru olarak işaretleyebilirdin B şıkkını. Gelelim ikinciye. Sürtünmelerin ihmal edildiği yerçekimi ivmesinin G olduğu ortamda bir ucu tavana sabitlenmiş olan esnek yayın diğer ucuna M kütleli noktasal bir cisim asılarak düşey doğrultuda basit harmonik hareket yapması sağlanıyor. Cismin titreşim periyodunun basit harmonik hareket yapan ve uzunluğu L olan bir basit sarkacın salınım periyoduna eşit olduğuna göre. Şimdi bakın, bir yerde esnek bir yayın periyodundan bahsediyor. Bir yaydan, bir yerde basit bir sarkaçtan bahsediyor. Yani ip ile bir saat süre ölçümü yapacaksın.
Ve bunlar da birbirine eşitmiş. Yayın esneklik sabitini veren bilgi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada çok geriliyorsunuz. Esnek yaydaki periyodum neydi? Hocam çok basitti. iki pi m bölü k idi kök içinde. Basit sarkaçtaki periyodum neydi? iki pi l bölü g idi. E, iki pi'ler sadeleşti. Şu köklerden de kurtuldum. Benden istediği yayın esneklik sabiti. Bunu çektim. Dolayısıyla K'yı yalnız bıraktığımda yukarısı G'yi buraya attı, N'yi aşağı indirdin. M G bölü L olarak karşına gelecek. Yani mühim olan aslında formülü bilmek de değil. Formüldeki değişkenlerin ne olduğunu anlayabilmekte. Çünkü sınav esnasında senden hangi birimi istiyor, ne istiyor hiç dikkat etmiyorsunuz. Çok daha kolay kendinize böylelikle hatırlatabilirsiniz. Geldim üçüncü soruya. Kaan bir ipin ucuna bağlı taşı düşey düzlemde şekildeki gibi çembersel yörüngede döndürülürken bir anda ip koparak taştan ayrılıyor. İpin koptuğu andan taşın yere düştüğü ana kadar taşla ilgili bildiğimiz hızının büyüklüğü sürekli artıyor. Hız vektörü ile ivme vektörü hep birbirine paralel. Şimdi diyorum ki ivme ne burada? İpten koptuktan sonra sistemde nasıl bir ivme var? Hocam dünya bir çekim kuvveti uyguluyor. Yani bir G var. G ile hız vektörü hep aynıymış ve artacak. Bakalım şimdi düşeydeki bu hız vektörünü veren noktalar neresi olur? ikiye gelsen şu tarafa doğru bir de yatay hızı olmalıydı. dörde gelsen şöyle direkt aşağıya doğru. beşe gelsen sadece bu. Buraya gelsen bak mesela burada belki bir ve dört diye kafan karışabilir ama diyor ki benim için hızım hep artıyor. Burada ne olacak? Bir azalıp sonra artmasını bekleyeceğim. Hal böyle olunca ipin dördüncü nolu bölgede kopmasını bekliyorum deyip soruyu bitirebilirim. Bu durumun temelinde tomografi çekiminde kullanılan dalgalara ait M R çekiminde kullanılan dalgalara göre daha büyük olmalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz dinamikti. İkincisi basit harmonik hareket en basit haliyle sorulmuş. Üçüncü sorumuz çembersel harekette en basit haliyle sorulmuş. Dörtte de modern fizikle alakalı şu dalgalar kısmını anladın mı diye bir soru olmuş. İnsan sağlığı tomografi çekiminde M R çekimine göre daha fazla olumsuz etkilenebilir. Tomografik çekimde kullanılan dalgalara ait M R'a göre daha büyük olmalı ki ben zarar göreyim diye sormuş. Boşluklardaki yayılma hızı, boşlukta ışık C hızıyla gidiyordu, gitti. Biri öldürelim. Dalga boyu demiş. Dalga boyu büyük müdür, küçük müdür? Bana zarar verebilmesi için dalga boyunun küçük olması lazım. Dalga boyunun küçük olması demek benim için neydi arkadaşlar? Enerjinin büyük olması demekti. Enerjiyle frekansın doğru orantılıydı. Frekansının büyük olması demekti. Bizden istenilen şey M R'a göre daha büyük olsun istiyoruz. Dolayısıyla dalga boyu değil, enerji veya frekans olmalı. Sadece üç deyip bitirdik. Yani bu soruda da ışıkla alakalı enerji, frekans, dalga boyu ilişkisini ne kadar iyi bildiğin sorulmuştu. beşe geldik. Hemen zaten şu buz patenini birbirini teklemeye görünce itme momentum konusundayım diyorum. Burada da dikkat etmem gereken şey ne arkadaşlar? Tabii ki de momentumun vektörel olması. Kendime bunu hatırlatıp soruyu okuyorum. Bir buz pateni eğitmeni kütlesi kendinden daha küçük olan öğrencisiyle sürtünmesiz yatay bir buz pistinde Yan yana dururken öğrencisini itmiş ve zıt yönlerde hareket etmişlerdir. Kütlesi kendinden küçük bir öğrenci. Yani buna M diyelim, buna da büyük M diyelim. Eğitmenin öğrenciye uyguladığı kuvvet F olduğu anda öğrencinin eğitmenin uyguladığı kuvvet de F olur. Hayır, eksi F olur. Vektörel dikkat etmem lazım. İtilme sonucunda öğrencinin hızı V ise eğitmenin hızı eksi V'dir demiş. Bir kere kütleleri farklı, güle güle. İtilme sonucunda öğrencinin momentumu P ise eğitmenin momentumu eksi P'dir. Evet, hem vektörel anlamda hem sayısal anlamda ilk başta momentumum sıfır olduğu için bunları sıfırlamak adına, yani aslında M çarpı V'leri ters yönlüdür deyip kolaylıkla burada da düşmeden soruyu bitirdim. Geldim altıya, bir tork sorusu. F K F L kuvvetlerinin R noktasına göre torkunun büyüklüğü kaç T olur demiş. Hemen bakıyorum. Kolayca dönebilen, ağırlığı ihmal edilen bir çubuk var. F K F L noktaları. P noktasına göre torkunun büyüklüğü T'dir demiş ve dengedeymiş şekil birde arkadaşlar. F K'nın uzaklığı bir birim ve bunun torku T kadarmış. Dengede olabilmesi için F L'nin iki birim uzaklığındaki torkunun da T kadar olması lazım ki birbirlerini sıfırlayabilsinler. Burada ne? F L çarpı bir var. Farkını alacağız değil mi? Çünkü farklı yönlere gönderiyorsun, döndürüyorsun. F K çarpı iki var. Öyleyse ben buraya ne diyeyim biliyor musunuz? F K'ya iki diyeyim, buna bir diyeyim. Yani çarpımları iki olan şeye tork demek istiyorum. F L'yi bir diye kabul etmiştik. Buradan bir geldi. F K'ya iki demiştik. dört geldi. Farkını alacaksın. Ne olacak? üç olacak. Sen normalde ikiye tork diye tanımlamıştın. üçü ne diye tanımlarsın? üç bölü iki tork kadar diye tanımlayıp soruyu rahatlıkla bitirebilirsin. Şekil birde dengeyi yazıp kuvvetlerin büyüklüklerini kendimizce oranladık. Oradan da gelip şekil ikide toplam bir tork aldık. Yönlerine dikkat ettik, çıkarmalarımızı yaptık gibi. Geldim yedinci sorumuza. Kütlesi ihmal edilen yalıtkan bir iple tavana asılan yüklü bir cisim elektriksel alanın içerisinde şekildeki gibi dengede. Elektriksel alanın sabit kalması şartıyla hangilerinin tek başına yapılması sonucunda alfa açısı değişmez. Şimdi ben ilk önce kuvvet analizi yapmam lazım ki burada alfanın nelere bağlı olduğunu konuşabileyim. Diyorum ki burası artı, burası eksi. Çünkü elektriksel alanın artıdan eksiye gittiğini biliyorum. Hal böyle olunca buradaki yükümün artı olduğunu biliyorum değil mi? Çünkü artı artıyı teklesin veya eksi artıyı çeksin diye. Yani sağa doğru bir adet elektriksel kuvvetim var ve bunu da Q çarpı E diye tanımlıyorum. Başka ne var? Hocam bir de ağırlığınız var, M G. Dolayısıyla alfayı taşıdığınızda tanjant alfaya bakalım. Yani karşı bölü komşu diyelim. Karşısında Q çarpı E var. Komşusunda M G var. Tamamdır. Hedefimiz elektriksel alanın sabit kalması ve alfa açısının değişmemesi. O zaman bakalım.
Hangisinde değişmez? İpin uzunluğunu kısaltmak demiş. Şimdi ipin uzunluğuyla alakalı alfa açısını ilgilendiren herhangi bir şey yok değil mi? Ne var? Kütle var, yük var ve yerçekimi ivmesi var. Dolayısıyla ipin uzunluğunu kısaltmak evet hiçbir şeyi değiştirmez dedim. Cismin kütlesi ve elektrik alan şiddetini ikişer katına çıkartmak. İkisini de ikişer katına çıkarttığımda oranı yine biri sağlayacak. Dolayısıyla yine açın değişmeyecek. Cismin elektrik yükünü iki katına çıkartırıp elektriksel alan şiddetini yarıya indirmek. Yani bunu iki ile çarpıp bunu yarıya indirdiğinde çarpım yine değişmeyeceği için cevabı rahatlıkla Edirne, yani bu üç öncülde hiçbir şekilde hocam açımı etkilemeyecektir deyip soruyu bitirdin. Maksat burada bir elektriksel alan var. Yüke etki eden kuvvetlerin analizini iyi yapabilmek. Başka hiçbir şey değil. Geldim sekizinci soruya. Bir mıknatısın içerisinde şekildeki gibi bir D C kaynağına bağlı sürtünmesiz ve yatay duran demir rayların üzerinde serbestçe hareket edebilen bakır çubuk görülmektedir. Akı değişimlerinden dolayı meydana gelen etkiler ihmal edilmektedir. Anahtar kapatılınca bakır çubuğun ray üzerindeki ilk hareketiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şu an arkadaşlar herhangi bir durum söz konusu değil. Neden? Çünkü burada bir pil var ama anahtarım açık. Anahtar kapatılınca ne olacak? Şimdi bu bakır çubuğa bir şey etki edecek değil mi? Biz M G'yi şu an yatay bir düzlemde olduğu için M G'yi aslında şuradaki demir raylar taşıyor. Buna hiç bakmayacağım. Başka neler vardır diye düşünüyorum. Çünkü biliyorum ki akım geçen bir telin etrafında manyetik alan oluşuyor. Dolayısıyla etrafında bir manyetik kuvvet analiz edebilirim. Buyurun bakalım. Şimdi N'den S'ye doğru bir kere yukarı doğru bir manyetik alan var mıknatıstan dolayı. Sen bir de ne yaptın? Anahtarı kapattın. Anahtarı kapatınca akım geçmeye başladı. Yani şöyle bir telin var. Yukarı doğru manyetik alanın var. Baş parmağın akım. Bakın avuç içim nereyi gösteriyor? Hop. Yani mıknatısa doğru, mıknatısın içine doğru bir gidiş yönü gösteriyor. Dolayısıyla diyorum ki manyetik alan var, akım geçiyor. Bir telden bahsediyorum. Bu tel etki eden bir manyetik kuvvet. Yani hani şu sizinle konuştuğumuz bil vardı ya, B ve L birbirlerine dik olacaklardı. O zaman kuvvetin yönünü analiz edip iki yönünde, bak şimdi sabit hızla mı gidecek, hızlanacak mı? Hocam ortada F varsa ivme vardır. İvme olması demek durgun hareketten hızlanman demek burada. E hal böyle olunca da Ceyhan'ı işaretleyip kolaylıkla korktuğunuz manyetizma sorusunu halledebildik. dokuza gelelim. Bir transformatör sorusu var arkadaşlar. İlişkiyi sormuş. A B arası, C D arası ve E F arası. Ne yapmış arkadaşlar? K transformatörü bizim için e, doğru akım kaynağı. E, ben biliyorum ki transformatörler doğru akımla çalışmaz. Bir kere A B arasında bir voltaj okumayacağım. Onun dışında da demiş ki L ve M'den de sabit I akımı geçmekte. Ve biliyorum ki transformatörler benim için güç prensibiyle çalışmakta. Yani I akımı geçiyorsa bu ikisinde de V kadar voltajın olduğunu savunuyorum.
üç N'de V kadar voltajın varsa beş N'de, yani sarımını artırdın, daha fazla bir voltaj beklersin. beş V bölü üç. Şuraya bak, beş N'de yani beşlik bir sarımda V kadarsa üçlük bir sarımda alçaltıcı. Yani burada V'den daha az olacak, burada V'den daha fazla olacak diye konuşabilirsin. Hal böyle olunca hocam E F arasındaki voltajım en fazla değerdedir. Sonra C D arası A B arası da zaten sıfırdır deyip rahatlıkla Bursa'yı işaretleyip bu alternatif akım muhabbetinden de kurtulabilirsin. Geldim onuncu soruya. Bir uydudan yayılan ve radyonun anteni tarafından algılanan dalgalar ile radyonun hoparlöründen yayılan dalgalar ile ilgili hangileri ortaktır? Uydu ve radyonun anteninden yayılan dalgalar benim için radyo dalgaları iken hoparlörden yayılanlar benim için ses dalgası. Tamamdır. Hangileri doğrudur demiş. Polarize edilebilir. Elektromanyetik dalgalar polarize edilebilir fakat mekanik dalgalar hayır. Dolayısıyla bunlar ortak değil. Enerji taşır çünkü tüm dalgaların özünde zaten enerjinin iletilmesi durumu söz konusu. Yayılması için maddesel. Hocam bir elektromanyetik dalga boşlukta da gidebilir fakat ses sadece maddeye ihtiyaç duyar. Dolayısıyla sadece Adana doğrudur deyip hallettim bu soruyu. Yani benim için antende hangi dalga kullanılıyor? Hoparlörden çıkan hangi dalga? En temel özelliklerini bilmem yeterli olacaktır arkadaşlar. Geldim on birinci soruya. Sanıyorum ki yine bir çembersel hareket. Çembersel yörüngede sabit açısal hızla döndürülürken çay bardağının tepsiye göre konumu değişmiyor. Buna göre K noktasından geçerken bardağa etki eden net kuvvetin ve çizgisel momentumun yönleri. Şimdi ben biliyorum ki ortada bir net kuvvetten bahsetmek istiyorsam ve bir çember tarıyorsam merkeze bakmalıydı. Doğru mu? Yani üzerimdeki toplam kuvvet merkeze bakıyor olmalıydı. F net bu. Şimdi yukarı doğrultuda gidiyormuş. Dikkat edin. X, Y düzleminde sabit açısal hızla döndürüyorsun. Hızın bu tarafa doğru değil mi bu durum? Hız vektörü. Benden diğer istediği şey momentum. E hızın bu tarafa doğruysa momentumun da bu tarafa doğru olmasını beklerim. Hal böyle olunca A'yı işaretleyip soruyu rahatlıkla bitirebilirim. Geldim on ikinci soruya. Yer küre güneş etrafında eliptik yörüngede dönerken güneşe en yakın olduğu konuma günberi, en uzak olduğu konuma günöte denir. Dünya günberi konumuna üç Ocak, günöte konumuna dört Temmuz tarihinde ulaşır demiş. Güneşe bu durumda en yakın olduğumuz üç Ocak tarihiymiş. Diğer gök cisimlerin etkisinin ihmal edildiği durumda büyüklüklerinden hangileri günberi konumunda günöte konumuna göre daha büyüktür? Burada kafanız karışıyorsa hemen bir güneş çizin. Biz şimdi şuradayız. Günberi üç Ocak, doğru mu? Yani beri, öte burası.
Diyor ki gün beri konumunda gün öte konumuna göre daha büyüktür. Yerkürenin çizgisel momentumu. Yani biz daha yakın olduğumuz için daha büyük bir hızla gideceğiz. Kepler mevzusunda sizlerle bunu konuşmuştuk aslında. Yaklaştığın için kuvvetin artıyor, kinetik enerjin artıyor gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla enerjinin artması, yani hız büyüklüğünün artması momentumun büyüklüğünün de artması demektir. Yerkürenin güneşe göre açısal momentumu, açısal momentum dışarıdan bir tork etki etmediği sürece iki noktada da aynıydı. Yerküreye güneş tarafından uygulanan kütle çekim kuvveti daha yakınım. Dolayısıyla daha fazla bana bir kuvvet uygulamasını bekliyorum. bir üç diyorum, soruyu bitiriyorum. Yani aslında burada gerçekten sözeli anladıktan sonra hiçbir amelelik yok arkadaşlar. Sözeli anlamaya, şekli hayal etmeye birazcık dikkat edin, önem verin. Geldik son sorulara. Bir radyoaktivite sorusu. İki hidrojen atomu çekirdeğinin birleşerek helyum çekirdeğine dönüştüğü tepkimeyi vermiş. Fisyondur demiş. Ben aklımda Ü ile tutuyorum arkadaşlar. Birleşmeden hani buradan hatırlıyorum. Füzyon tepkimesi gitti. Tepkime sonucunda yüksek miktarda enerji açığa çıkar. Yani aslında bizim burada bir helyum oluşturma, yani iki maddeyi birleştirmek, füzyon tepkimeleri çok fazla enerjinin, bu radyoaktif ışımaların zaten çok fazla enerji olduğunu söylüyorduk sizlere. Nükleer reaktörlerde enerji elde edilmesini sağlayan bir tepkimedir demiş. Nükleer reaktörlerde biz fisyon tepkimesinden yararlanıyoruz arkadaşlar. Füzyon bizim için aslında güneş gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla yalnız iki doğrudur deyip hallettiniz bunu da. Geldik son soruya. Bir fotosel lambayı hatırladım hemen. Fotoelektrik olayı deneyinden bahsetmiş. Kinetik enerji ve frekans ilişkisini vermiş. Hangileri doğrudur demiş. Diyor ki alfa açısı fotoelektrik olayda kullanılan metallerin cinsine bağlı olarak değişmez. Bu alfa açısı bana neyi veriyordu? Unuttum. Direkt ezbere Planck sabiti diyemedim. Fakat dedim ki şurası bakınız benim için frekans. Yani şuradan enerji sıfırı, yani eşik enerji. Burada gelen fotonumun enerjisini konuşabilirim. Hemen fotoelektrik denklemini yazalım. E foton, E sıfır artı E kinetikti arkadaşlar. O zaman gel buraya H F'de, H F sıfırda, E kinetikte. Ne yap biliyor musun? H'ı yalnız bırak, E kinetik bölü F eksi F sıfır sana neyi vermiş oldu aslında? Planck sabitini verdi. Dolayısıyla bu olayda metallerin cinsine bağlı olarak değişmez. Yani doğrudur. Neden? Çünkü her zaman Planck sabitini verir. Neden? Çünkü her zaman Planck sabitini verir. F sıfır frekansı fotoelektrik olayında kullanılan metalin cinsine bağlı olarak değişir demiş. Çünkü benim için eşik enerjisiydi. Dolayısıyla o metale bağlı olarak değişecek. Grafiğin eğimi deneyde kullanılan ışığın dalga boyunu verir. Eğim her zaman aynı çünkü Planck sabiti, yani bir evrendeki bir sabitten bahsediyoruz. Dolayısıyla ışığın dalga boyuyla alakalı değil. O yüzden bu gitti. Dolayısıyla bir ve iki deyip soruyu bitirdik. Gerçek sınava uygun bir denemeydi arkadaşlar. Umuyorum ki beğendiniz. Umuyorum ki güzel netler yaptınız. Ve umarım gerçekten bu yılda sorular bu kadar keyifli, basit, anlaşılır olur. Kendinize iyi bakın. Sonuçlarınızı yazmayı unutmayın. Diğer denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.